Ederim, çok mersi.
Çağla Hanım merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, çok iyiyim, siz?
Teşekkürler, bizler deyiz. Edis konserindeyiz.
Evet.
Ee, Edis'te yeni bir fan token çıkardı. Bili- biliyor musunuz bilmiyorum ama e, alacak mısınız diyelim.
Evet, evet, duydum. Yok, ben çok ilgilenmiyorum o işlerle.
Böyle bir düşünceniz var mı?
Yok, hiç ilgilenmiyorum o işlerle. Ben müziğiyle ilgileniyorum, sahne performansıyla ilgileniyorum. İlk defa izleyeceğim. Ee, ama eminim.
Daha önce gelmediniz gibi galiba.
Yok, hiç gelemedim. Fırsat olmadı. Zaten çok böyle konser, orası burası gezen birisi de değilim ama e, kaçırmak istemedim bu sefer. E, eminim çok güzel bir gece olacak.
Peki bunun haricinde sizin öyle kripto alım satım vesaire herhangi bir...
Ben hiç ilgilenmiyorum öyle şeylerle.
Peki siz neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
İyiyim, çok iyiyim. E, yayın devam ediyor. Her sabah hafta içi canlı yayın yapıyorum. Çoluk, çocuk, e, efendim işler güçler, çok yoğunuz. E, her şey yolunda, gayet güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Bugün de Nebahat Hanım'la buluştunuz.
Evet.
Nasıl bir şey geliyor? Proje mi geliyor? Neler geliyor? Neler var?
E, yok, proje değil. E, kendi e, Fox T V'deki programımla ilgili bir özel röportaj rica etti. Kendisi de bizi kırmadı. Çok heyecanlandım. Çok e, zarif ve naif bir kadın.
Alacaksınız.
E, kendisini yakından tanıma fırsatım oldu bir miktar. E, ilk de, ilk kez, bugün ilk kez sohbet.
Yeni mi tanıdınız bugün? Sohbet
Bugün ilklerin günü herhalde.
Öyle oldu, evet. İlk defa Edis'e geliyorum. İlk defa sevgili Nebahat Çehre ile.
neler konuşuldu? Bizimle biraz paylaşırsınız.
Ay, onu programı izlemeniz lazım. O da bize, bize özel olsun. Ama şunu söyleyebilirim. Ee, yanında asistanı vardı, menajeri vardı. Şey dedi, yani ilk kez bu kadar çok konuştuğunu, ilk kez bu kadar çok anlattığını duydum e, dedi. E, izlerseniz detayları siz de e, dinlersiniz.
Eski sanatçılardan var mı böyle hayran olduğunuz? Kimlere hayransınız mesela? Çok böyle sevdiğiniz.
Yani Yeşilçam'daki bütün e, yani birbirinden ayıramayacağım kadar güzel kadınlar var.
Evet.
E, isimlerini zikretmeme gerek yok, zaten hepimiz biliyoruz. Hepsine ayrı hayranız. Çocukluğumuz da onlarla geçti, gençliğimiz de. Şimdi kırk iki yaşına geldim. Hala onlara hayran e, bir şekilde hayatımı devam ediyorum. Çok kıymetliler. Biz de kıymetlerini bilmeye çalışıyoruz. Çok keyifli bir röportaj oldu bugün. Bir buçuk saat falan sohbet etmişiz. Zaman nasıl geçti anlamadık. Ee, güzel olduğunu düşünüyorum. Benim için de çok güzel bir deneyimdi. İnşallah izleyenlerimizin de hoşuna gider. Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi. Sağ olun.